Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Başka bir Anlamadığınız Konular podcast'inin iğrenç bir bölümünde karşınızdayız.
Neden iğrenç diyorsun ya?
Çünkü çok güzel podcastler olduğu için beklentiyi yükseltmek istemedim. Yoksa iyi ama yani böyle hani iğrenç diyerek
Öyle olmaz ya.
öyle mi?
<laughs> Yani bir direkt imposter sindromla başladın sen programa şimdi. Nasıl olacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, iğrenç bir şey dinlemeye hazır mısınız?
O zaman
Merhabalar. Anlamadığımız konulara hoş geldiniz. Ben Soner ve burada arkadaşım Talha var. Talha, nasılsın?
bir kere ben sana Talha demem, Talha'cım derim. Ama iyiyim <laughs> Soner'cim, sen nasılsın?
<laughs> Peki acaba kimseyi kandırabildik mi? Allah Allah, Talha Soner oldu falan gibi bir şey oldu mu yani?
Bence sen sesi iyi benzettin de ben seni benzetemedim.
Değil mi? Merhabalar diye girince sanki biraz daha Soner'imsi oluyor.
Ama İnceden girince güzel oluyor.
<laughs> Neyse efendim, ben Talha, karşımda da Soner var.
Merhaba.
Soner'cim, bu sefer ciddi soruyorum. Nasılsın, iyi misin?
Biraz yorgunum ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda gibi.
Neden yorgunsun?
Ufak bir tane arkadaş katıldı evimize. Bir tane köpeğimiz var artık. O biraz yoruyor tabii bebek olduğu için.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor? Sınırsız sidik yapıyor. Sınırsız sıçıyor.
<laughs> Eve mi sıçıyor?
Tabii canım. Ya dışarı çıkaramıyoruz ki aşıları bitmediği için. Sürekli onları silmeye çalışıyoruz. Ondan sonra
Ha, o evde halı falan var mı peki? Halıları da şey yapıyor mu?
yok, onların hepsini kaldırdık. Salon dışına çıkarmamaya çalışıyoruz. Ama çok güzel bir şey. Eğleniyoruz. Mutlu oluyoruz yani.
Dünyanın en kötü köpek reklamını yaptın şu an. <laughs> Evet, köpeğimiz var, her yere sıçtı işedi ama çok güzel bir şey.
Evet. Ya bir şey değil mi? Sanki benim için doğru meslek pislik temizlemekmiş yani. Ondan zevk alıyorum yani şu an. Evet. Bu arada konuya geçiş için mi bu kadar soru sordum bilmiyorum ama bugünkü konumuz esnaflık ve aslında bu da esnaflığa uygun bir konu değil mi?
Nasıl uygun bir konu <laughs> esnafla?
Çünkü köpek eğitmek aslında iyi bir esnaflık. Mesela köpek bakıcılığı. Mesela sen tatile gittiğin zaman eve gelip köpeğine bakan insanlar var.
Ona esnaf diyor muyuz gerçekten? Yani
Güzel. Neye esnaf diyeceğiz bu podcast kapsamında?
esnaf nedir? Yenir mi? Esnaflık bence bir servis sağlamak üzerinedir. Servis verebilirsin, mal verebilirsin. Ama bir şey vermen lazım. Vericilikten gelen bir şey.
Evet, sence dünyanın
Ama o zaman her meslekte de verirsin yani sonuçta. Nasıl oluyor ki? Esnaflığı nasıl ayıracağız diğer mesleklerden?
aslında herkes bireysel olarak bir esnaf oluyor senin tarifine göre ki ben buna katılmadan edemeyeceğim.
Jeff Bezos dışındaki herkes esnaf mı oluyor?
Benzer bir soruyu ben sana soracaktım. Esnaf deyince aklıma nedense o kel adamın gelmesi çok kötü değil mi ya?
<laughs> Aynen o kesinlikle esnaf değil, o başka bir şey yani.
E peki Jeff Bezos hangi noktada esnaf olmaktan çıktı?
Jeff Bezos ilk karısını aldattığı zaman <laughs> esnaf olmaktan çıktı.
Düşün.
Esnaf adam karısını aldatmaz.
Bence o noktadan önce çıktı. O biraz ruhunu şeytana satmış gibi geliyor bana.
Acaba esnaflar ruhunu şeytana satmayan meslek sahibi insanlar mıdır?
Ben gerçekten bundan daha iyi bir esnaf tarifi görmedim. Şu an girip <laughs> Wikipedia'da ne yazıyor bilmiyorum ama onu güncelleyebiliriz. Ya Seattle'da kitap satan bir tane Jeff Bezos düşün. Böyle oturmuş işte mutlu mutlu bir yandan kitap okuyor. Kindle Mindle yok tabii böyle. Okuyor okuyor.
<laughs>
Birileri geliyor işte. Buna ikinci el kitap veriyor. O parasını veriyor. Sonra o ikinci el kitapları satıyor. 3-5 dolar İsa ne verdiyse mutlu olarak evine giden bir tane adam.
Vay be.
Ya bu esnaf.
O zaman şey yapalım mı? Jeff Bezos gerçekten Seattle'da küçük bir kitapçıda çalışıyormuş diyelim ki.
Hı hı.
Ve sen Jeff Bezos'sun. Ben de şeytanım. Bir gün dükkanına geliyorum yani. Ama sen benim şeytan olduğumu bilmiyorsun.
Bence senin şeytan olduğunu herkes bilir Talha o dükkana <laughs> girdiğin zaman. Evet.
Tamam, ben dükkana girdim. Pardon, satanizmle ilgili kitaplarınız var mı?
Olmaz mı? Hem de ilk çıkan satanizm kitabı bile bizde var. <laughs> İğrenç bir insanmış Jeff Bezos.
Wow.
Bu nasıl konuşma?
Peki hiç okudunuz mu bu kitapları? Tavsiye eder misiniz?
Kitapları okudum. Hatta seninle bu kitaplar hakkında tartışmak bile isterim. İstersen arka odama gel. Ne dersin?
<laughs> Neden? <laughs> Abi Jeff Bezos şeytanla sevişmeye mi başlayacak şu anda? Ne yapacak?
E tabii oğlum, şeytanla anlaşma yapan adam şeytanla...
Ha sen direkt dünden razısın yani. Jeff Bezos öyle bir insan mı? Bir şeytana benzettiği herhangi bir insana aa gel arka odaya gel sen de bir şey deneyeceğim diyecek bir insan mı?
Bir dakika, ben seni Hristiyan yapmaya çalışayım arka odada. Ne dersin?
<laughs> Sen de meğerse Hristiyan misyoner misin?
Tamam. Bence gel arka odada bu konuyu tartışalım. Hem orada çok güzel dindar kitaplarım da var. Dinle ilgili kitaplar. <laughs> Kitaplar dindarmış düşünsene.
Zaten
<laughs> Yatıp kalkıp dua ediyorlarmış.
tamam haydi çak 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 biz arka odaya gittik şimdi. Selam Jeff Bezos. Benim adım Şeyt. Bana arkadaşlarım kısaca Şeyt der. Ben senin isminin Jeff Bezos olduğunu tahmin ettim. Tamamen tahmin yani öyle mi? Doğru mu gerçekten?
Fark ettiysen dükkanımın adı Jeff Bezos'un harika dinle ilgili kitapları dükkanı. Yani ismimin ne olduğunu oradan biliyorsun Şehit.
<laughs> Şeyt.
Süpermiş. Evet, satanizm tartışmaya ne dersin? Sence satanizm doğru yol mu?
Bence satanizm harika bir yol ama bu devirde ne yazık ki satanizm dersen kimse gelip senin harika kitaplarının olduğu dükkandan alışveriş etmez. O yüzden satanizmle ilgili gerçek düşüncelerimi dış dünyada söyleyemiyorum. Dükkana gelmen çok iyi oldu ve iyi ki arka odaya geldin. Soğuk bir içecek ister misin?
<laughs> Evet, çok isterim. Demek ki arka odaya gelmemizin nedeni de buymuş. Ben çünkü çok merak etmiştim. Allah Allah, herhangi bir insan neden çat diye arka odaya aldı diye. Seninle güzel anlaşacağız gibi duruyor. Seni çok hazır gördüm. Normalde ben müşterilerimi biraz daha yağlıyorum önceden ama sen benle bir anlaşma yapmak ister misin?
Gerçekten seninle şu an bir anlaşma yapmayı çok isterim. Çünkü hayatımda şu an anlaşmazlıklarla dolu. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Hiçbir kontratım yok, hiçbir hedefim yok. Ama bana sorsan içten içe dünyanın en zengin adamı olmayı çok isterim.
O zaman sana öyle bir kontrat hazırlamam lazım ki sen dünyanın en zengin insanı olacaksın. Bana da bir çıkar lazım bu kontrattan. Sen bana ruhunu vereceksin. Olur mu?
Al ruhum senin olsun. Yeter ki bana o kontratı ver.
<laughs> Zaten o zaman çat diye anlaştık ama Jeff Bezos o gün esnaflık ruhunu da kaybetti.
<laughs>
Ve bu yüzden bir daha asla mutlu olamayacak.
Sence Jeff Bezos gerçekten mutlu mu? Bence mutludur da.
Sence neden mutludur?
Şeytanla anlaşma yapan bir insanın mutsuz olma ihtimali yok bence.
O zaman zaten yani şeytan bayağı enayi. Böyle insanlara mutluluk dağıtıyor ve karşılığında ruh diye bir şey alıyor. O var mı yok mu o da belli değil. Evet, yani şeytanın aslında ismi kötü hocam. Şeytanlık yapmak falan deyince aa işte kötü şeyler yapmak diyoruz ama şeytanın kendisine bakınca insanlarla kontratlar imzalıyor.
Hı hı.
Orada istihdam yaratıyor. Hani orada insanlara zenginlik veriyor. İnsanlara isteklerini veriyor ve karşılığında istediği şey ruh diye bir şey ama hani ne işe yaradığı bile belli olmayan bir şey.
Hı hı.
O zaman şeytan aslında bayağı iyi bir adam ama hakkında karalama kampanyaları olmuş diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Ama demesek daha iyi olur ya.
Sence kaç çeşit esnaflık vardır?
Bunu şöyle yapalım. Esnaflık çeşitlerini bir bir ortaya koyalım. Bakalım kaç tane çıkacak. Mesela
Tamam. Saymaya başlıyorum.
evet.
1. Dürüst esnaflık.
Mesela bir örnek söyleyeyim hemen. Leyla ile Mecnun'daki Erdal Bakkal dürüst bir esnaf bence.
Neden?
Çünkü çok pislik yapmıyor. Gelene gidene çay veriyor. Müşteri ilişkileri iyi.
Yani siyah kola isteyince sarı kola vermiyor mesela. Bu da dürüstlük örneği midir?
Yani herhalde aldığın zeytinler de siyah boyanmış değildir. Gerçekten siyah zeytindir.
Sattığı elmalar parlak parlaksa yani mumla kaplıysa o dürüst esnaf oluyor mu olmuyor mu?
Eğer O kapladığı mum sağlığa faydalı ve protein içeriyorsa bence işte içermeyeceği için zaten dürüst olmayacak.
Mum niye protein içersin hocam?
Ama eğer protein katkılı güzel bir mumsa o zaman dürüst bir esnaf diyebiliriz.
Zaten o protein barları falan hiç yediysen onların tadı da muma benzer. Böyle bok gibi bir şeydir.
Ama bu konu tabii benim hassas noktalarımdan biri. Ben hani emekliliğimi esnaf olarak geçirmek isteyen bir insanım. Mesela bu konuda ben hep şey derim. Mesela Seda hep kızar. Ben emekli olunca bir bakkal dükkanı açacağım derim. Böyle hani ufak bir kasabada işte orada herkes dükkanıma gelsin, herkesle tanışayım, muhabbet edeyim falan filan gibisinden.
Hı hı.
Aslında orada bakkal böyle soyut bir şey. Yani onun yerine atıyorum berber dükkanı olabilir, kot dükkanı olabilir, şort dükkanı olabilir.
Sohbet fırsatı yaratacak bir dükkan olması lazım.
Aynen.
İnsanlarla kaynaştıracak bir dükkan olması lazım.
Aynen saat 9'da işte 12 arası sonra 2 ile 5 arası açacağım bir dükkan.
Ha, İspanyol tarzı bir çalışma saatin var senin bir de.
Artık böyle ne yazık ki 3,5 yıldan sonra. Sence ben kendime bu konuda kimi örnek almalıyım?
İbrahim Tatlıses.
İbrahim Tatlıses.
Çünkü o adam kendi mesleği var adamın, işte şarkı söylüyor, filmde oynuyor falan, öyle parayı kırıyor. Sonra her türlü esnaflığa girişiyor, işte çiğ köfte satıyor, bir şey satıyor. Hani adamın her alanda bir girişim var, anladın mı? Hani mafyadır bilmem nedir. Bence onu örnek alabilirsin yani.
Ufak bir kasabaya gidip ilk başta otobüs firması açarak <laughs> başlamam gerekecek. Tatlı Ses Turizm gibi. Altın Ses Turizm.
Sen gerçekten şarkıcı olsaydın direkt soyadını Altın Ses yapardın. Çok iyi olurdu ha.
Altın Ses soy isimli şarkıcı var mı?
Soner Altın Ses.
İşte
Bize bir şarkı söylesene be Soner. Altın Sesinle diye böyle herkes şey yapar sana.
gerçekten. Sahnede altın ses, altın ses, altın ses, altın ses. Oo.
O zaman şöyle bir şey sormak istiyorum. Sinirli esnaf hakkında ne düşünüyorsun?
Sinirli esnaf, ya neden sinirlenmiş bence ona bakmak lazım. Onu anlamak bir iki üç yıl sürebilir ama bence o süreyi ona vermelisiniz.
Evet.
Çünkü gerçekten bazen o kadar aptal müşteriler onun yanına geliyordur ki ya diyecek bir şeyi kalmıyordur.
Evet.
Mesela köftelik dana kıyma istiyordur. Bu kıyma neden yağlı der. Yani köftelik kıyma yağlı olur. Bu adam <laughs> sinirlenmeyecek de ne olacak? Meslek hastalığı denilen şeyler vardır. Bence sinirli esnafın da nedeni genelde müşteridir. Bence şunu rahatlıkla diyebiliriz. Bir mahallede oturmak isteyip istemediğinizi gidip o mahalledeki esnaflara bakarak karar verebilirsiniz. Eğer esnafların 5'te 3'ü mutluysa bilin ki o mahalledeki insanlar mutludur ve o esnaflar henüz kafayı yememiştir.
Ama ne zaman ki ekonomik sıkıntı gelsin, bir hastalık başlasın, bir şey olsun, esnafın yüzü değişir orada. Zaten esnafın yüzü mahallenin yüzüdür, değil mi hocam?
Yani mahallenin yüzü ekonomik sıkıntılardan dolayı değiştiği için esnafın yüzü değişmiştir. Benim en sevdiğim esnaflar da dondurmacı esnafıdır. Ama o salak saçma Antep oyunlarını oynayan dondurmacılardan da nefret ediyorum.
Gerçekten böyle.
Abi o nereden çıkmış zaten? O esnaf yani, lanet olsun. Dondurmanı hop döndürdüm. Hop. Aa, tutacaksın sandım, tutamadım. Hop. Aa, aslında elinde külah kaldı. Dondurma gitti. Lan siktir, ne yapıyorsun? Ver bana dondurmamı.
Bu arada ben küçükken pazarda limonata falan satmaya çalıştığım oluyordu. Ya da gidip tabii tabii ya da yaşlı teyzeler mesela işte alışverişte zorlanıyordu.
Gerçekten mi? Sen esnafsın o zaman.
Onların poşetlerini taşımaya çalıştığım oluyordu işte bir iki liraya muhtemelen. Bilmiyorum ne kadar verirlerse.
Ha, direkt ticaret yani.
Ya,
Benim kas gücüm var, sen yaşlısın, ölmek üzeresin. Artık bir işe yaramıyorsun. Ben senin poşetini taşırım ama benim de bir fiyatım var.
evet, küçükken bunu düşünseydim geceleri uyuyamazdım. <laughs> Şu an gerçekleri yüzüme vurdun. Doğru. Öyle hissediyordum.
<laughs>
Ve oradan kazandığım para mutlu hissettiriyordu. Dondurma falan alıyordum.
Direkt harcıyordun değil mi? Hiç yani böyle bir köşeye koyayım da.
Ya oğlum ne köşeye koyacaksın? Bu TL'nin değeri zaten <laughs> her gün düşüyor yani. Ertesi güne kalsa. Ya teyzeler dolar verseydi biriktirirdik belki.
<laughs> Benim de küçüklüğümde şöyle bir şey vardı. Çok saçma bir esnaflık girişimi olarak anlatabilirim. Abim evde dükkan açmıştı. Bakkaldan çokomelleri falan alırdı, koyardı. Bir kutunun içinde böyle sunardı. Hepsinde fiyatı falan vardı. Ben geliyordum, bütün harçlığımı abimin dükkanında harcıyordum. Oysa ki adam bakkaldan almış önüme koymuş. Bakkalda hemen evin altında yani. Neden hani gidip bakkaldan <laughs> alıyorsun? Direkt bütün paramı harcıyordum. Sonra da bütün param bitince şikayet edip ağlamaya başlıyordum ve kavga çıkarıyordum.
O senin gibi müşteriler yüzünden bence abinin kötü günler geçirdiği olmuştur yani.
Aslında orada abimin yaptığı şey gizli işsizlik oluyor hocam. Yani bir malı iki adım öteye götürüp satayım. Sen topluma herhangi bir fayda sağlamıyorsun. Sen sadece onu alıp oraya koymuşsun ve bana daha pahalı fiyattan satıyorsun. Buna gizli işsizlik diyemez miyiz?
Ya Amazon'un yaptığı iş bu değil mi zaten?
Amazon'un yaptığı iş bu değil. Amazon senin ayağına, ben masa söylüyorum Fransa'dan geliyor falan böyle. Adamlar getiriyor yani. Benim abim 20 metre öteden getirdiği şeyi bana daha pahalıya satıyordu.
Evet yani Amazon lojistiği iyi diye biraz farklı gibi geliyor ama bence aynı şey. Ya bence abin harika bir iş yapmış.
O zaman yeni bir esnaf çeşidi olarak gezgin esnaf. Simit satar, pilav satar, midye satar. Hani böyle overlockçu ayağınıza geldi tarzı böyle gezen esnaf hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Bence gezen esnaf onlar değil. Bence gezen esnaf YouTuber'lar abi. Ülke ülke gezip video çekip onları yayınlayıp oradan para kazanan. Bence onlar gezen esnaf bunlar.
Şey diyebilir miyiz o zaman? Gezen esnaf tanımı bu çağda çok değişti. Eskiden pilav satarken artık bize video satıyorlar.
Aynen öyle.
Gezen esnafın peki gezen tavukla bir alakası var mı? Gezen tavuk gezen esnaf mıdır?
Ya, gezen tavuğun Gezen esnafa örnek olması için belli şartlar sağlaması gerekiyor. Eğer yaşadığı hayat boyunca en az 1000 adım atmışsa o yarı gezen esnaf olur. Barcelona'da bir şey var. Esnaflar Sokağı var. Red Light District gibi. Biraz karanlık bir sokak. Barcelona çok aydınlık olur ya akşamları. Normalde yerde ışık vardır. Raval'da bir yerde orası.
Tahmin ettim zaten.
Aynen. Ve o sokaktan böyle yürümeye başladığın zaman herhangi bir zaman mesela kafan iyiyken geç, farkında olmadan zaten hangi sokaktan gittiğini bilmiyorsun. Bir tedirgin olmaya başlıyorsun böyle. Orası mesela sevişme sokağı değil de böyle hem sokağı <laughs> kabusuna dönen bir yer.
Hmm.
O yüzden her esnafın sana verdiği güven aynı olmuyor. Mesela Amsterdam'da bu esnafların orasında dolaşırken rahat hissediyorsun. Çünkü kalabalık, ışıklar mışıklar var. O yüzden esnaflara önerim şey olabilir.
Evet.
Biraz hani gerçekten müşteriye verdiğiniz o güven hissine önem verin.
Işıklandırmaya dikkat edin.
Işıklandırmaya dikkat edin.
Raval gerçekten harikalar diyarı gibi bir yer. Böyle Barcelona'nın en güzel kebapçıları da orada. Ama Barcelona'nın böyle en belalı sokakları da orada. Peki Barcelona'daki Raval Ankara'daki Çinçin'e mi denk geliyor?
Yok ya, Raval Çinçin yanında ne ki ya?
<laughs> Öyle mi?
Yani Raval'da 3-5 Arap var işte. Göçmenler falan var. Ama orayı hipster bulan çok fazla turist de var yani. Hipster gibi hisseden expat dolu yani. O yüzden Raval'da pek bir şey yok yani. Çin Çin öyle mi? Çin Çin'de <laughs> expat yoktur yani.
Çinçin'in esnafıyla nasıl alışverişlerin oldu peki senin? Hatırlıyor musun hiç?
Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama İstanbul'da böyle hırsızların olduğu bir mahalle varmış. Galata'ya yakın bir yer. Adını hatırlamıyorum. Benim bir arkadaşım orada yaşıyordu. Ben diyordum hani orada güvende hissediyor musun falan. O da diyordu ki işte hırsız kendi mahallesini soymaz. O yüzden oradaki esnaflar, oradaki insanlar mahallenin kendisi içindeki insanlara karşı çok iyidir, dürüsttür falan diyordu. Muhtemelen Çinçin'de de olay öyledir. Esnaf mahalleliye bir şey yapmaz ama bir expat ya da işte Çinçin dışından biri olursa o salgıladığı hormonların kokusunu alır o esnaf ve onu böyle kullanmak için elinden gelen her şeyi yapar.
Hmm.
Bence dolandırıcı esnafın da incelikleri vardır.
Evet, dolandırıcı esnaftan bahsedelim biraz.
Taksiciler. Yani hepsi değil de yani hani böyle yol uzatan taksici hikayesi hep duyuyoruz değil mi?
Direkt. Evet, özellikle yol bilmeyen bir insan girerse eğer.
Ben taksicilerin beni dolandırmaması için taksiye binerken Google Maps elimde açık bir şekilde biniyorum ve onu bir şekilde gösteriyorum. Ben buraya gitmek istiyorum diye.
Artık dolandırıcı taksicilik de zor be hocam. Yani herkesin elinde Google Maps bilmem ne.
Ya aynen. Ama var ya Talha, taksiciler çok kahrımızı da çekiyorlar.
Çok zor onların işleri.
Mesela ben üniversitedeyken işte hafta sonları akşam 11'den sonra eskiden Ankara'da otobüs olmazdı. Dönüş için tek yolun ya yürümek ya taksi. Arabayla zaten kafa iyiyken gidemezsin.
Taksiciler genelde öğrenci bileti fiyatının iki katına 3-5 kişiyi toplayıp seni evine bırakırdı o otobüs durağından.
Hmm.
O çok güzel bir davranış mesela. Bütün taksiciler kötü değildir.
Bir taksici anımı hemen paylaşayım.
Hı hı.
<laughs> Bir keresinde işte tam da Çeliktepe yani çok İstanbul'un güzel yerlerinden biri. Çeliktepe'den taksiye bindim. Adam şey dedi, sigara içebilir miyim ya dedi. İç, sıkıntı yok abi dedim. Adam direkt ot çıkardı.
Oo.
Bir koktu ortalık böyle, abi ne yapıyorsun? Hızlanmaya falan da başladı içtikçe falan. Ben yani gideceğim yere gidene kadar baya böyle stres oldum. <laughs> Acaba benim fark etmeyeceğimi mi sanıyor?
Oo.
Yani o adam işte sigara içiyor mu diyeceğimi sanıyor. Nasıl bir mantıkla bana sordu ve hani ya da sigarla ot arasında pek bir fark görmüyor falan gibi bir şey mi var acaba? Onun psikolojisini hala merak ederim yani.
O zaman abi ver bir fıt da ben çekeyim niye demedin? Senin de kafayı olurdu, mis gibi giderdin.
Abi senin araba sürüşünden çok stres oldum. Bir dakika ben de bir... <laughs> Çok mantıklı bir noktadan yaklaştım.
Peki komik esnaf tanımın var mı Talha?
Komik esnaf.
Komik esnaf deyince aklına Cem Yılmaz falan geliyor mu? Onlar da aslında bir emeğini satıp parasını kazanıyor bir yandan.
Cem Yılmaz esnaf mıdır?
Ya da Şahan.
Şahan Gökbakar kesinlikle bir esnaftır. Çünkü o adam Çeliktepe'ye hamburgerci açtı.
O ben şeyden bahsediyorum. O oyunculuk kariyerinden bahsediyorum. Onu esnaf olarak değerlendirip değerlendirmeyeceğim.
Şahan mı daha esnaftır, Cem Yılmaz mı diye düşündüğünde bence kesinlikle Şahan. Çünkü Şahan daha böyle halkın istediğini verip geçeyimci bir arkadaş. Recep İvedik 3 4 5 diye giden bir adam olduğu için hani halk ne istiyorsa onu veriyor ve hiç bir gram fazlasını koymuyor ortaya. <laughs> Özen yok, bir şey yok böyle.
Halkın istediğini halka vermek bence iyi bir esnafın yaptığı bir şeydir. Ve eğer oyuncular para kazanmak için bu işi yapıyorsa sadece, ki bazı filmler bana onun öyle olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bence onlar da esnaflık yapıyor. Bir de geri zekalı esnaflar var. Sınıflandırmayı onu da alalım. Bu esnafları örnek olarak ben bir tane şey hatırlıyorum. Bir tane berber vardı. Herkese saçını yıkarken şlak şlak vuruyordu.
Gerçekten mi?
Evet, bu geri zekalı bir esnaftır. Bir de bir tane çiğ köfteci vardı. O da sokakta bir çiğ köfteci bir mahallenin bir yerinde duruyor böyle kalabalık bir yerde. Gelene gidene bağırıyor. İşte 8 tane sarıyorum şimdi abime bla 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 böyle. Adamın böyle inanılmaz bir sıra falan vardı. Bu da bence yine geri zekalı bir esnaf.
Aslında biraz şovmenlik yapıyor.
Yani
Oradan da yine Cem Yılmaz'a dediğine gidiyor yani. Hani adam belki de gerçekten geri zekalıdır <laughs> bilmiyorum da.
Hani iş yapmasına yarıyorsa eğer o şovmenliği de yapar. Efendime söyleyeyim. Her türlü gerizekalı yapar ama o berberin neden insanları çat çut vurduğunu <laughs> hiç çözemedim yani.
Mesela Donald Trump sence geri zekalı bir esnaf mıdır?
Ya Donald Trump bildiğime göre birçok iş batırmış, birçok kötü girişim yapmış. Evet, geri zekalı bir esnaftır dünya lideri Donald Trump.
Koskocaman Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na geri zekalı bir esnaf diyorsun ve ben sana katılıyorum.
Esnaflık hakkındaki genel hislerini alabilir miyim? Esnaflık deyince aklına güzel şeyler mi geliyor, kötü şeyler mi geliyor?
Esnaflık deyince aklıma harika şeyler geliyor ve bence esnaflar ekonominin ve insanların sosyalleşmesinin böyle can damarlarından birisi bana sorarsan.
Ve sen de zaten büyüyünce esnaf olmak istiyorsun.
Ben büyüyünce esnaf olmak istiyorum. Çok güzel özetledin. Belki bu yüzden esnafları savunuyorum ve bence herkes hayatında bir kere esnaf olmalı. Senin esnaflarla ilgili düşüncen ne oldu bu kadar konuştuktan sonra?
Esnaflık anladığım kadarıyla çok çeşitli bir şey, güzel bir şey ama bizim esnaflık tanımımız bana biraz fazla geniş geldi. Birden böyle herkese esnaf demeye başladık.
Hı hı.
Esnaflık tanımını biraz daha kısıtlı yapabilseydik daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Hani herhangi bir ticarette bulunan insana esnaf demeye başlayınca birazcık iş çığırından çıktı ve bunu ikinci dakikada falan yaptık herhalde.
Evet.
O yüzden birazcık böyle her şeyi konuştuğumuz bir bölüm oldu diyebilirim.
Çok doğru söylüyorsun. Jeff Bezos'la başlayınca konuyu daraltmak zor oldu ama sonlara doğru değişik esnaflık çeşitlerini bulabildik.
<laughs> Tamam, o zaman sana o ölümcül soruyu soruyorum. Bu konu bizi aştı mı yoksa biz mi bu konuyu aştık?
Bence biz bu konuyu aştık. Sence?
Her türlü.
Her türlü değil mi?
Her türlü aştık hocam. Yani öyle böyle değil. Üzerinden hopladık, çeşitlerini saydık. Hepsinde de çok çok haklıydık. Kesinlikle anlamadığımız bir konu olarak başlayıp anladığımız bir konu olarak biten bir bölüm oldu. Herkes de bizden umarım çok yararlı şeyler öğrenmiştir. Karşılarına çıkan esnafları acaba bu sinirli bir esnaf mı, gerizekalı bir esnaf mı yoksa dürüst bir esnaf mı diye sınıflandırmaya başlarlar böyle.
Hayatınıza giren esnaflar ne kadar gerizekalı ya da dürüst olursa olsun siz içinizdeki yaşama sevincini kaybetmeyin ve onların hepsini dürüst esnaf olmaya yöneltin.
Önemli olan sevgi esnaflığı.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sınırsız sidik yapıyor.